Günaydın arkadaşlar. İşe gidiyorum. Sabah altı. Duraktayım şu anda, otobüs durağındayım. Serüven böyle başlıyor. Burası otobüs durağı. İlk arabaya buradan biniyoruz arkadaşlar. İşe giderken. Kimsecikler yok. Torbamda kahvaltı ve öğle yemeği. Azığımız hazır. Günün stresi böyle başlıyor arkadaşlar. İleriki dakikalarda görüşürüz.
Jet planes in the night sky with you.
Otobüs geliyor arkadaşlar.
Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.
beş dakika.
I wasn't missing a thing, now I do.
H E S kodu olmadan binemiyorsunuz arkadaşlar.
And I wish that I could build a time machine.
Maskemizi taktık.
'Cause time moves on,
Şaka gibi değil mi? Evet.
and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you.
El sallaya.
I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time.
Günaydın abi.
I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine.
Fahrettin Altay'dayız. Metroya bineceğiz arkadaşlar.
Fahrettin Altay. Tren Evka üç yönüne gider.
Bornova'dan bir arabaya daha bindik arkadaşlar. Serüven daha bitmedi. Devam ediyoruz. Ege Üniversitesi kampüsü.
Evet, nihayet indik arkadaşlar otobüsten. Son arabadan indik. Bornova metrodan bir otobüse daha bindik. Oradan e, Işıkkent'te indik arkadaşlar. İzeltaş Galeriya bilenler bilir. O durakta indik. Burada benzinci var. Günaydın abi. Kolay gelsin. Ya bu aralar senden bir şey alamıyorum. Annem geldi kahvaltı hazırlıyor bana. Kusura bakma abi ya.
Canım benim ya, Allah razı olsun ya.
El salla bak.
Ne yapıyorsun abi, nasıl?
Video çekiyorum da. Nasıl?
Şey mi?
YouTube, YouTube kanalı.
He?
YouTube kanalım var da orada e, paylaşıyorum.
Ha öyle mi?
He. Kolay gelsin. İsim neydi abi senin?
Hayırlı işler olsun. Teşekkürler. Erdal.
Erdal abi el salla takipçilerime.
Kum, Kumrucu, Kumrucu, Kumrucu Erdal.
Kumrucu Erdal selamlar. Işıkkent İzeltaş Galeriya'nın yanında arkadaşlar. Abimin tostları mükemmel oluyor.
Beklerim. Telefonla sipariş de alınır.
Telefonla siparişte alınır abimin. Ben aşağıya eklerim numarası.
Efendim Hakan'cığım.
Abim görüşmek üzere.
Görüşürüz, hayırlı işler olsun.
Sağ olasın. Arkadaşlar halen karanlık, korku filmi gibi ya. Yüzümüzde maskeler. Saat kaç oldu bilmiyorum ama devam ediyor yolculuğumuz arkadaşlar. Bu arada dün ee, Ah Köylüm Ah e, YouTube kanalı e, arkadaşlar e, beni video, videolarımı izleyin diye mesaj atmış, atmıştım. Sağ olsun onlar izlemekte kalmamışlar. E, kırkıncı abonem oldu onlar. Onlara sevgilerle selam gönderiyorum buradan. Ah Köylüm Ah kanalına. Onları seviyorum. Teşekkürler onlara. Sağ olsunlar. Videolarını izliyoruz onların arkadaşlar. Buradan işte e, otobüsten indikten sonra İzeltaş Galeriya'dan arkadaşlar bir, bir kilometrelik yol daha yürüyorum ben. İş yerime kadar. Burada bir iş merkezi var. Hayat böyle arkadaşlar.
Sanayi bölgesi burası. İş merkezleri. Depolar. Hava da soğuk arkadaşlar. Dün İzmir'e bayağı yağmur yağdı. Bugün de yine hava nemli, yağışlı ama soğuk da var yani. Şu an ellerim dondu. Görüyorsunuz arkadaşlar, ıssız, hiçbir güvenliğimiz yok. Tenha, bomboş buralar. Köpekler, buradaki köpekler, sokak hayvanları bizim varlığımıza alıştılar. Kokumuzdan tanıyorlar, bize bir şey yapmıyorlar. Yabancı biri geçtiği zaman arkadaşlar havlıyorlar. Yabancıları tanıyorlar yani. Şurada bir duran bir bekçi köpeği var. iki bin on birde ben işe başladığımda buraya hayvan buradaydı, halen burada havlıyor. Herkes görünce havlıyor. Kim bilir kaç yaşındadır. Gündüz olsa gösterirdim arkadaşlar. Oğlum ne yapıyorsun? Merhaba bakayım. Merhaba. Merhaba. Merhaba de amcana. Aferin oğlum. Henüz varmadık arkadaşlar. Birazdan iş yerime geleceğim. Bilmeyen arkadaşlar, özel bir firmadayım. Güvenlik görevlisi olarak çalışıyorum ben. Bir dostumuz daha geldi. Merhaba. Merhaba. Hadi bakayım.
Güvenlik görevlisi olarak çalışıyorum arkadaşlar. Bugün iş yolculuğu nasıl olur onu çekmek istedim. Bayağı da yorucuydu. Videolarım parça parça oldu. Umarım birleştirebilirim bunları arkadaşlar. Ben acemisiyim biraz. Umarım yaparım. Evet geldik. İş yerimize geliyoruz. Yaklaştık. Burada da e, Mehmet dayı var. Bekçi, yan komşumuz. Günaydın. Merhaba, Mehmet dayı yok herhalde. Mehmet dayım yok herhalde. Çıktı mı? Günaydın, kolay gelsin. Gökhan'cığım. Günaydın.
Günaydın abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Videoya çekiyorum, YouTube'da paylaşacağım arkadaşlarıma. Gökhan'cığım günaydın, nasılsın?
İyi. İyiyiz. Gececiydik abi.
Aynen belli oluyor.
Üşüdük durduk.
<laughs> Soğuk değil mi ya? Bugün çok soğuk var ya.
Çok soğuk abi. Çok soğuk. Çok soğuk. Kar soğuğu var.
Evet çok soğuk gerçekten. Şimdi arkadaş nöbetini bitirdi, ben devralacağım arkadaşlar. Gökhan'cığım ben giyinip geliyorum o zaman.
Tamam abi.
Görüşmek üzere.
Öpüyorum seni.
Sağ olasın. Evet dostlar, videoyu burada kapatıyorum. Ben biraz çalışayım, olur mu? Dostlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşın. Sizleri seviyorum. Hayat böyle işte, mücadeleyle dolu. Koşturmaca devam ediyor. Henüz sabah olmadı. Hava halen karanlık arkadaşlar. Bahçemizdeki bir çiçekle videomu sonlandırıyorum. Bu zor yolculuğun, kabus gibi yolculuğun sonunu böyle kapatayım. Mutlu kalın, güzelliklerle kalın dostlar.